Ben Ertuğrul Şahin. Kanalımıza hoş geldiniz. Şahin Grup İnşaat Yapı ve Hafriyat firması olarak bu videoyu sizler için hazırladık. İyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, videolarımı yapan yeğenim bazı konulardan bahsetti bana. İzleyicilerimizin birçoğu mail atıyormuş. Birçoğu da yorum olarak yorumlar da yazıyormuş. Diyorlarmış ki bizler inşaat yaptırırken kandırılmamak için, doğru bir inşaatı yaptırmak için, doğru sıralamayı bulmak için bazı süreçler oluyor. Bizler sizin videonuzu izliyoruz ama yine de çok fazla bilgi sahibi olamıyoruz. Daha çok videolar yayınlayın diye mesajlar, mailler gelmiş. Daha fazla zamanımız oldukça arkadaşlar daha fazla videolar yayınlayacağız. Tabii bunun yanı sıra şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Ee, tabii sizlerden aldığımız geri beslemelerle bunu devam edip etmeyeceğime karar vereceğim. Arkadaşlar tabii biz videoları yapıyoruz ama hep konuşuyoruz, diyoruz ki inşaatı yapacaksanız böyle yapın, yaptırırken bunlara dikkat edin vesaire. Bunlar evet tamam, bunları artık bir yol kat ettik. Bazı şeyleri nacizane bazı şeyleri artık sizler de biliyorsunuz. Şimdi şunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla aldığım telefonlardan, maillerden bunu anladım. İnşaatı yaptırırken bayağı şeyler geliyor yaptıranların başına. Diyorlar ki ya biz işte ustamız şöyle yaptı, böyle yarıda bıraktı, inşaatımız öyle oldu, firma kapandı, bizi dolandırdılar, paramız alındı, işte verilmedi vesaire. Bunun gibi sorunlar oluyor veya bana video atıyorlar. Diyorlar ki ya burada usta böyle yapıyor ya da şirket böyle yapıyor. Siz bize bir akıl verin, doğrusu mu değil mi diye gibisinden bize nacizane fikirler danışıyorlar. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Değerli izleyenler, inşaat yaptırırken veyahut da inşaat gibi şeyler, tadilat da olur, bunun gibi şeyler yaptırırken eğer ustanın yanlış yaptığını düşünüyorsanız veya firmanın yanlış yaptığını düşünüyorsanız bize kısa bir video atın. Deyin ki ya burada doğru mu yapılıyor, yanlış mı yapılıyor veya nasıl yapılması gerekir, neler yapmak gerekiyor, doğru sistem nedir? Ben bu kadar para verdim ama karşılığında bunu alıyorum. Bunlar doğru mu, yeterli mi gibisinden kısa bir video çekip bize mail olarak atabilirsiniz veya WhatsApp'ımızdan gönderebilirsiniz. Nacizane bildiğimiz şeyleri biz de sizlerle paylaşırız. Tabii bunun yanı sıra şunları da paylaşalım arkadaşlar. Mağdur olanlar için bir konsept yapalım. E, bu konseptte de şöyle bir şey olsun. Bir ev yaptırdınız, bir inşaat yaptırdınız. Bu süreçte başınıza neler geldi? Usta sizi nelerle karşılaştırdı ya da firma, müteahhit sizi nelerle karşılaştırdı? Bunları içeren video paylaşırsanız veya mail olarak bize yollarsanız yaşadığınız şeyleri biz de arkadaşlar bunu sosyal medya hesaplarımızda paylaşırız. YouTube'a bir video çekeriz. Deriz ki filanca vatandaşın birebir adresleri vermeyiz, birebir isimleri vermeyiz. Özellikle talep olması halinde deriz ki Ahmet Bey'in şu filanca yerde inşaatı varmış. Filanca işleri yaptırırken başlarına bunlar bunlar gelmiş. İşte Ayşe Hanım'ın filanca yerde işi varmış. Bu işleri yaptırırken müteahhitten dolayı başına böyle bir sorun gelmiş. Kalfadan dolayı başına böyle bir iş gelmiş gibisinden bir video hazırlarız. Böylece arkadaşlar binlerce izleyene ulaşırız.
Binlerce mağdur durumda varsa veya bir çözüm bulabiliyorsak bunlara ulaşırız. Veyahut da bu tip durumlarla karşılaşmak üzere olan insanlara da uyarmış oluruz. Böyle bir konsept düşünüyorum. Sizlerden gelen talepler üzerine, sizlerden gelen videolar, sizlerden gelen mailler üzerine buna karar verdim. Eğer bunun geri dönüşü sizlerden olursa güzel güzel video yapacağım. Bir boşluk zaman oluşturacağım. Bana gelen mailler, bana gelen WhatsApp'tan yazıları, videoları gündeme alacağım ve bununla alakalı video yapacağım. Ben her zaman şunu savunuyorum arkadaşlar. Bir şeyleri insanlar çok bilebilir. Veya artık yani o kadar çok öğrenmiştirsiniz ki profesör dahi olmuştursunuz. Ama başka insanlara faydanız yoksa bence o boşuna. Yani bir iş yaparken veya bir ünvan, bir title, bir şey sahibi olurken başka insanlara faydalıysanız işte en güzel o. Ben her zaman kendimce şöyle düşünüyorum. Diyorum ki ben nacizane işim gereği inşaat işlerini iyi biliyorum. Nacizane diyorum ki bildiğim şeyler benimle beraber mezara gelmesin. Bu tip videolar yayınlayarak, makaleler yayınlayarak, sorulan sorulara cevaplar vererek, yorumlara cevaplar vererek bazı şeyleri başka insanlar da bilsin istiyorum. Sadece ben bilmeyeyim ya. Yani ben mezara girdiğim zaman o bilgiler benimle beraber öldüğümde bir şey olmayacak. Yani bir şey bırakamayacağız aslında biz geriye. Ama ben şunu düşünüyorum. Benim bildiğim şeyleri yüz kişi bilirse, on kişinin başı dertten kurtulursa ya da on kişi benim bu şekilde yayınlamış olduğum videolardan faydalanır, gerekli yerlerde gerekli bilgileri edinirse ben benim için en mutlu şey odur. Ben böyle düşünüyorum. O sebepten dolayı da böyle bir platform yapacağım. Böyle bir, bir yayın yapacağım arkadaşlar. Bakacağım duruma göre kimlere destek olabiliriz, neler yapabiliriz bunu görmüş olacağız. Bu düşündüğümüz, uygulamayı planladığımız şeylerden de bakacağız. Kim faydalanıyor, nasıl oluyor, dertlere derman olabiliyor muyuz? Yani bu, bu konuda hakikaten bu inşaat yaptırma veya inşaat sorunları yaşamak bir derttir arkadaşlar. Derde derman olmak lazım. Zararında dönülecek bir yeri varsa arkadaşlar bu videolarla, bu tarz şeylerle insanlar zararını da bir kısadan yolunu bulup dönmeye bakarlar. En azından ben böyle düşünüyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız ve bu tarz videolar, bu tarz paylaşılmasını istediğiniz şeyler varsa gönderin bize, paylaşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu, kanalımıza abone değilseniz abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Bu arada değerli izleyenler, zil butonunu açmayı unutmayın. Zil butonunu açın ki bu tarz videolar yayınlandığı anda anında siz de haberdar olursunuz. Hoşça kalın.